بسم الله الرحمن الرحيم. وقرنا في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Bugün rehberin matemi, bugün günlerden Aşura, yalnız Kerbela'da değil, bizim için her yer Kerbela. Yalnız Kerbela'da değil, bizim için her yer Kerbela. Dengê Nebiye Resulunayı, dengê Nebiye Resulunayı, bejna şeri Alinayı, bejna şeri Alinayı, herin bejin Fatima'yı, herin bejin Fatima'yı, em xo berdin Kerbela'yı, em xo berdin Kerbela'yı.
Ne oldu da bu Allah Resulü'nün Hüseyin bendendir, ben Hüseyin'denim, Hüseyin'i seven beni sever, Hüseyin'e düşmanlık eden bana düşmanlık eder dediği, bu Allah Resulü'nün ciğerparesi, Ehli Beyti, ne oldu da daha elli yıl geçmeden Müslümanım diyerek, tekbir getirerek, Allah Allah diyerek ok fırlatanların, mızrak atanların, ahiretini dünyanın üç beş kuruşuna satanların kurbanı haline geldi. Dünya ile ahiret arasındaki çizgi burada. Dünyevi menfaatlerle imtihan budur. Sen, ben, hepimiz. Hoş zamanda, güzel zamanda namaz kılar, oruç tutar, zekat verir, bol bol salavat getiririz. Bol bol kelime-i şehadet de getiririz. Ama zorun ve zerin, gücün ve altının imtihanına tabi tutulduğumuzda nerede durduğumuz önemli. Şayet zoru, gücü ve zeri, altını gördükten sonra hala hala tarafımızı Allah'tan ve Resulünden yana muhafaza edebiliyorsak ne mutlu bize. Yok değil, Mekke'de bulunduğu sırada kendisine yirmi bin biat mektubu gönderip daha elçisi gelir gelmez İbn Ziyad'ın çil çil altınlarını görünce elçisini sattığımız <coughs> ve geri, yeri geldiğinde kendisini de şehit edeceğimiz Küfeliler gibi oluruz.
Ey Kerbela were ziman bi hezar feryad û figan. Ey Kerbela were ziman bi hezar feryad û figan.
Ağzımı bıçak açmaz sükutum omuzumdan. Kelamın yükü çetin mahşer ağırlığında. Yine seni okurum keskin kılıç ağzında. Senin kıyam sancağın azığımdır ya Hüseyin.
Ya Rabbi, bizi Resulullah'ın bize emanet olarak bıraktığı ehli beytine sahip çıkmayı, onlardan yana olmayı ve mesajlarına sadık kalmayı nasip et bizlere. Allah'ım bizi Kur'an'ın nurundan, ehli beytin gemisinden ayırma. Allah'ım bizi zalimlere meylettirme. Allah'ım bizi zalimlerin ardı sıra düşürme. Allah'ım bizi sözüyle, özüyle, eylemiyle zalimlerin karşısında tut. Allah'ım bize Kur'an ve sünnetin hakim olduğu, adaletin tesis edildiği bir zamanda yaşamayı nasip et. Allah'ım bizi ve bizden sonrakileri Livaul Hamd bayrağının altında toplanmayı bizlere nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, Kur'an'la yaşamayı, onu özümsemeyi, sünneti taklit etmeyi bizlere nasip-u müyesser eyle. Bizi ve bizim zürriyetimizden gelenleri salihlerden kıl. Kabrimizi nurlandır, ahirette akıbetimizi hayır eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.